Videodan önce kısa bir duyuru yapmak istiyorum arkadaşlar. Bu videoyu ben normalde cuma çekip atacaktım ama bu video beni o kadar çok uğraştırdı ki günlerimi aldı bunu yapmam. Neyse, bu kadar emek verdim. İnşallah siz de videomu beğenirsiniz. O zaman videoya başlayalım. Ay kanka, heyecandan elim ayağım titriyor. Acaba ne aldım? Acaba ne aldım? Çok korkuyorum. Ay, ay, ay. Annemin babamın tepkisini çok merak ediyorum. İnşallah teşekkür falan almamışımdır. Onur belgesi veya takdir aldım değil mi ben? Takdir değil mi? Değil mi? Takdir değil mi? Ya bir sakin ol. Bütün derslerin zaten yüz. Bu kadar telaşlanmana gerek yok. Ay ne bileyim işte, karne günü stresi. Bilirsin ya, karne gününde ne alacaksın? Ne bitecek, evde neler olacak bilemezsin ya. İşte ben de şu an o durumun ta kendisiyim. Tamam tamam, bir sakin ol. Kanka şu an o kadar sabırsızım ki. Şu an ben niye kalem kutu, çanta mantı, telefon falan getirmedim. Çok korkuyorum ya ders varsa. Ay iyice abarttın sen de. Annem bu sene de belgesi alırsam bana PlayStation beş alacağını söyledi. O nasıl bir belgeymiş? Ya dalga geçme. Çocuklar, karnenizi dağıtmadan önce size küçük bir konuşma yapmak istedim. Her sene olduğu gibi bir dönemin daha sonuna geldik. İnşallah on beş tatilde güzelce eğlenir ve eksiklerinizi tamamlarsınız. O zaman karnenizi dağıtmaya başlayabiliriz. Al yavrum takdir belgesi. Gerçekten inanamıyorum. Yavrum hiçbir şey alamadın ama başarılıydın. Teşekkürü dört puanla kaçırdın, sana üzüldüm. Geldik sınıfımızın en başarılı öğrencisine. Yavrum ortalaman eksi beş yüz olduğu için sana e, bu okul tarihinde görülmüş en değişik belge olan belgesini veriyorum. O söylediklerin gerçekmiş meğer. Ben ironi yapıyorsun sandım. Al yavrum, ortalaman altmış beş. İnşallah düzeltirsin bu ortalamanı. Çocuklar, karnesi hakkında bir şey söylemek isteyen var mı? Hocam ben. Moriş, örnek bir öğrenci olduğun için seni sahneye davet ediyorum. Önce arkadaşlar, benim hayatım çok zorlu geçti ve yılmadım. O kadar zorlu geçti ki. <laughs> İstediğim makyaj çatını bile alamadım. <laughs> Ağlamaya başladı. Ne oluyor acaba bu kıza? <laughs> O gün benim için ölüm günü gibiydi. <laughs> Kız delirdi iyice. Ben gelebilir miyim? Kızım daha burada kızın duygu sömürüsünü izliyoruz. Ne demek öyle şey? Tabii ki gelirsin. Şimdi buraya ağla diye getirmedik herhalde.
Ben ağlamaya devam edeyim değil mi? Hiç kimse bana istediğim makyaj setini almayacak değil mi? <laughs>
Bütün sınıfa rezil oldun.
Sus sus. Çok konuşuyor fazla.
Birkaç puanla kaçırsam da hala kendimle gurur duyuyorum. Pardon, teşekkür ederim. Hala kendimle gurur duyuyorum açıkçası. Zaten ne yapabilirim ki? Okul benim için çok önemsiz. Olur mu canım öyle şey? Daha önemliyim öyle değil mi canım arkadaşlarım? Kimse beni beğenmediğine göre ben yerime geçebilirim. Her neyse biz çok fazla oyalandık. Umarım seneniz çok iyi geçer, döneminiz çok iyi geçer. İnşallah e, daha güzel bir dönemde beraber oluruz. Görüşürüz o zaman. Aynı zamanda ben bu L P S Tatlı ya da bir duyuru yapmak istiyorum arkadaşlar. Bu videoyu hemen hızlıca çektim. Normalde bu videonun bitiş süresi yani on beş tatil bitince bile anca yetişebilirdim. Ee, bu videonun kötülüğüne hiç kusura bakmayın. Bayağı kötü bir video oldu ve kısa oldu. Ee, kötü olduğunu hiç kusura bakmayın ama arkadaşlar maalesef bu videoyu sizlere atmak zorundayım söz verdiğim için. Ee, videonun gayet kötü olduğunu düşünüyorum ancak yapacak bir şey yok arkadaşlar. İkinci bölümü Minişler Karne Günü'nün ikinci bölümü arkadaşlar. Çok daha mükemmel bir şey olacak. Neyse o zaman görüşürüz. Bay bay, tatlı kalın.